Merhaba arkadaşlar. Çocuklar, biz ne bulduk biliyor musunuz?
Bundan.
Çekyatın, yani koltuğumuzun altına bir baktık ki Yusuf'a birinci yaş gününde teyzesi hediye göndermişti.
Evet bu. Anne bu çünkü boya çocuklar için. Anne ama ben büyüküm.
Evet.
Büyük almışlar. Büyük.
Böyle bir oyuncak getirmişti.
Anne bu büyük ha.
Evet evet.
Buna boya. Ben de büyüküm. Zaten ben bundan büyüküm.
Sen de büyüksün. Bu Mickey Mouse'un çok güzel bir piyanosu arkadaşlar. Biz buna pil de baktık biraz önce. 4 tane pil bulduk. İnşallah çalıştırabiliriz.
Evet çünkü çalışıyor burada var. Düğme.
Yusuf Evrim bunu çalıştırdığımızda çok güzel besteler yapacak değil mi Yusuf Evrim?
Evet ben boyayı basacağım. Anne hadi takalım.
Tamam. Hadi başlıyoruz. Bakalım çalışacak mı?
Bu kaldı.
Evet, şimdi pillerini takıyorum.
Ana burada kaldı.
O kardeşin almış, onu da verir misin?
Vereyim.
Doruk Kerim. Bir saniye. Ay Doruk Kerim. Doruk Kerim, çocuklar bize kızdı. Elinde pille oynuyordu.
Anne tak hadi.
Bir saniye bak, çok güzel müzikler yapacağız. Aa, gördün mü Doruk Kerim? Çok güzel ses çıktı.
Neden çalışmıyor?
Harika bir oyuncakmış. Evet, şimdi Yusuf Evrim'le harika besteler yapmaya başlayabiliriz.
Piyano.
Bakalım hangi tuşları varmış. Bak burada Mickey Mouse tuşu var. Arkadaşlar burasında da bir tane el vardı. Oraya da nota koyuluyordu bu oyuncağın.
Evet ama yok.
Evet var ama oyuncakların içinde bulmamız gerekir onu.
Anne bul, hadi bulayım.
<laughs> Şu anda bulamayız anneciğim. Gel ona bakalım şimdi.
Anne tornavida alacağım.
<laughs> Tamir mi edeceksin yoksa?
Hayır.
Çocuklar, Yusuf Evrim tamir yapmayı çok seviyor, biliyor musunuz? Tamir yapmayı nereden öğrendin sen Yusuf Evrim?
Okuldan.
Okuldan öğrenmiş. Ya senin okulun bence çok güzel. Sana her şeyi öğretiyor Yusuf Evrim. Şimdi tamir yapmaktan ziyade hadi besteler yapalım seninle. Bakalım hangi besteleri yapacağız?
Şimdi çalıştı tabii yaparken.
Bakabilir miyim? Tamam. Tamirat bitti. Çalıştığına göre tamiratın başarıyla sonuçlanmıştır.
Ay Yusuf Evrim çok güzel. Aynı böyle saz gibi çalıyorsun böyle dayı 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 diye. Bak şurada hazır müzikler var. Onları da deneyelim mi?
Olur.
Hadi gel deneyelim.
Nerede?
Bakın bak canım Yusuf Evrimcim şu demo song yazıyor. Bakalım. Ne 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 ne.
Anne şimdi başka.
Tekrar basalım o demo song tuşuna.
Anne.
Şuna tekrar bas. Kırmızı tuşa tekrar basalım. Bak görüyor musun Yusuf Evrim? Üzerinde çok güzel.
Anne bu bitsin de.
Tamam. Üzerinde nota var arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Şimdi kapattım.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye.
Şimdi kapattım.
Bakar mısınız? Ay Yusuf Evrim şu bir şey söyleyebilir miyim? Burada hani notalar var ya, onların renklerinin isimlerini söyler misin?
Söyleyemem.
Hadi söyleyelim.
Neden?
Mesela bu hangi renk?
Yes.
Red. Bu hangi renk?
Bu da yes. Bu da yes.
Bu da red. Bu ne? Hangi renk?
Bu ne? Bu ne?
Mesela bu hangi renk? Benim parmağımla gösterdiğim.
Yeşil. Green ya.
Yani green.
Bu da, anne bu da yeşil.
Diğerlerini de söyler misin?
Bu da yeşil.
Aa, o da mı yeşil?
Evet.
Diğerlerini de söyler misin?
Anne bu ne?
O bakabilir miyim? Red. Yani purple.
Bu da purple.
Mor. Evet, o da purple.
Anne bu da purple.
O pink.
Anne burada da pink.
Evet.
Bu da turuncu. Bu da yellow.
Turuncunun İngilizcesi neydi?
Red.
Orange. Sen unuttun mu?
Orange.
<laughs>
Orange.
Evet aşkım.
Tamam.
Şimdi sen de notaları söyleyelim mi?
Şimdi çalıştırma zamanı.
Do, re.
Hayır. Anne nasıl çalıştırıyor?
Hadi. Beste yapacağız.
Neden çalışmıyor?
Heh, oradan. Çünkü off on tuşunu off konuma getirmişsin. On yaparsan çalışacak. Şimdi demo song kırmızı tuşa basalım. Çalıştıralım bakalım. Evet.
Buna bastım.
Evet. Bir saniye bakabilir miyim? Hah. Nay nay babanı seviyorsan alkışla. Nay nay anneni babanı. Bu şarkının devamını sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Anneni seviyorsan alkışla. <laughs> Ay ne kadar güzel çıkıyor bunun besteleri. Çok sevdim bu oyuncağını senin. İleride çok güzel bir sanatçı olabilirsin.
Anne bu çalıştığında.
Yusuf Evrim. Yusuf Evrim, ben sana bir şarkı çalayım mı?
Evet.
Tamam. Bir saniye. Müsaade et. Doruk Kerim. Bir saniye. Şu anda. Heh. Bak şimdi.
Anne işte.
Ben çalmıyorum tabii <laughs> çocuklar. Bu hazır şarkı. Bak şimdi ben daha dün annemizin şarkısı var ya, onu çalacağım. Bir saniye. Ben ne şarkısı çalmak istiyorum biliyor musun Yusuf? Yusuf Evrim. Bak şimdi. <laughs> Bir saniye. <laughs> Çok güzel oldu. Arkadaşlar size daha dün annemizin kollarında yaşarken bu şarkıyı çalmak istiyoruz. Daha dün annemizin kollarında yaşarken çiçekli bahçemizin yollarında koşarken şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Arkadaşlar, okulumuzu çok seviyoruz. Böyle hassas bir dönemden geçiyoruz. Güzelce okulumuza gidemiyoruz. Ama yine eski güzel günlerimiz gelecek. Buna inanın. Değil mi Yusuf Evrim? Yusuf Evrim bana küstü oyuncağını elinden aldım diye. Alabilirsin oğlum. Aa, aa. Yusuf Evrim başka bize ne çalacaksın? Doruk Kerim de şu anda beni yiyor. <laughs> Başka ne çalalım Yusuf Evrim? Başlangıç müziği de çok güzel arkadaşlar, değil mi?
Benim yanımda.
Ay bu oyuncağı iyi ki bulmuşuz Yusuf Evrim.
Evet, koltuğun altında yine.
Çok güzel. Evet.
Anne ben çok seviyorum Almışlardı.
<laughs> Teyzen seni çok seviyor Yusuf Evrim.
Ana Zühre aldı.
Evet, Zühre teyzen aldı.
Ana yani Tolga'yı.
Aynen, Tolgaların
Anneciğim anne video çekmede koyun, sonra da önüne koy.
annesi. <laughs> Tamam. Çocuklar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Anne ama anne hep ama hep koyayım.
Ne efendim?
Hep.
Tamam, videomuzu sonlandıralım, sonra bir tane daha çekelim. Tamam mı?
Anneciğim ya. Anne sonlandırmayacağız. Hep duracak yüzünde.
Tamam. Şimdi bunu sonlandırıyoruz. Daha sonra tekrar gideceğiz.
Hayır anne sonlandırayım. Sonlandırayım ya.
Yusuf Evrim, neden öyle sonlandırmak istemiyorsun? Biliyorum.
Tamam.
Biliyorum arkadaşlarını çok seviyorsun. Hep onlara oyuncaklarını, oynadığın oyunları göstermek istiyorsun. Biliyorum ayrılamıyorsun arkadaşlarından.
Anneciğim ama anneciğim ama kapatma. Anne
Yusuf Evrim de Doruk Erim de Hot Wheels'ın yolunu aldı Yusuf Evrim.
anne. <laughs>
<laughs> Çocuklar, daha sonra bu oyuncakla çok güzel besteler yapacağız. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anne, anne kapatma ya.
Bay bay.